Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Çiçek desenli, hepimizin bayıldığı desenlerden. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce istek üzerine nasıl tığladığımı, püf noktalarımın neler olduğunu anlatmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bugün de bu yazmamı iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka, şöyle göstereyim, iki numara yeşil ip kullandım. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde de yine yazmamın içerisindeki renklere göre iplerimi ayarladım. Altın Başak marka seksen beş numara mor ipim var. Altın Başak marka şöyle dört yüz on numara hardal sarısı, saman rengi gibi bir ipim var. Bir de Altın Başak kırk altı numara nar çiçeği ip kullanacağım. E, tığım yirmi iki numara ama dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara iple de anlattığım modeli yapabilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Güzel, kolay bir model. E, birazcık böyle gözünüz korkmasın. Yapımı zor değil aslında. E, hemen başlayalım oyamızın yapımına. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Söylediğim sayılarla yaparsanız benimkiyle aynı örneği çıkartırız birlikte arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir defa doladım tığımın ucuna ipimi. Geldim tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne yapıyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonrakine geçtim. iki iki çıktım. Küçük bir trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Yine aynı şekilde beş tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Trabzanımızın önünden düğümlüyoruz. Üstüne tekrar bir zincir çektim. Bir defa doladım. Yandaki tığ battının altından trabzanımı yaptım. beş zincir çekerek kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Yine bir kere doluyorum. Bu şekilde yazmamızın çimenini, oyamızın çimenini başladık. Şimdilik beş tane yeter. Normalde ben on tane bu çimenden bırakacağım çiçek yuvaları arasında ama başlangıç için beş tane yeterli. Yine üstüne bir tane zincirimi çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım örümceğimi yaptıktan sonra birinci tığ battıyı boş bıraktım. İkinci tığ battının altından giriyorum. iki iki çıktım.
Bir defa doladım. Yine ikinci tığ battının altındayız. Yine iki iki çıktım. Bir defa doladım. Sık iğneden giriyorum. Trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Zincirimin altından bir defa doladım. Yine zincirimin altından. Toplamda beş tane bu şekilde trabzan ördük. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile ipimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doluyorum burada. İkişer, ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doluyorum. Yine aynı. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şu ana kadar dört tane oldu. Yine iki defa doluyorum. Yine ikişer ikişer beş tane trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptık. Şöyle çekip düzeltiyorum yaprağımı. sekizinci sık iğnem yuvada. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. dört zincirimin boyuna uyacak şekilde iki iki çıkarak bir trabzan yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beş, altı tane sık iğne yaptım. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere doladım. iki iki çıkıyorum. Yaprağımın eşini yapacağım. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. İki kere doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. Şu anda dördüncü trabzanı yaptım. Yine iki defa doluyorum. Yine iki, iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirimle geldim. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi. Yuvadan da bir tane yaptım. Bu da sekizinci. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek oluşturdum.
Bir defa doladım. Tığ battı da şöyle göstereyim. Başlarken bir tane boşluk bırakarak başlamıştık. Bulunduğumuz tığ battıyı boş bıra-, bırakıyoruz yanımızdakini. Onun yanındakinden girdim. iki iki çıkıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir zincir daha çektim. Bir kere doladım. Hemen onun yanındakini. iki iki çıktım. Yine beş zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Trabzanımın önünden. Şöyle göstereyim. on tane kirpikli trabzan, bir tane çiçek yuvası olacak şekilde çimenimi ilerleteceğim. Şimdi ben iki tane daha çimen yapayım yanına çiçek yuvası. Her renkten birer tane gösterecek kadar. Sonra dönüyorum. Üstünü birlikte yapalım. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Her renkten birer tane olacak şekilde üç yuva yaptım. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Çiçeğimizin yapımı da oldukça kolay. Önce ilmeğimi oluşturuyorum renkli ipimle. Geldim. Hemen şöyle ilk yuvadan, zaten çiçek yuvamız belli, beraber yaptık. Sık iğne ile dalımızın ucunda beş zincir çekerek bıraktığımız boşluktan ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim, geri döndüm. Şöyle bir kirpik oldu. Bu kirpiğimin üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta şöyle yedi zincirimden girerek ipimi tutturdum. Biraz yakından göstereyim. Hemen burada üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doladım. Dışta kalan beş zincirimin önünden girdim. iki iki çıktım. Buraya böyle bir trabzan yaptım. Trabzanımın üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Hiç zincir çekmiyorum. Bir kez daha doladım. Geldim. iki iki çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine aynı zincirimin önünden giriyorum. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine son trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. üç tane bu şekilde kirpikli trabzan yaptık. Geri kalanı için bir defa doluyorum. Yine aynı zincirimin altından girdim. iki iki çıktım. Bir doladım. iki iki çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi. Şöyle yaptık yedi tane. Burada yedi trabzan tamamlandıktan sonra yuvadan bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle çiçeğimin bir yaprağı oluşmuş oldu. Şimdi devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Geri döndüm. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. yedi zincirimden beş zincirimi bu şekilde tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimin düz tarafına geçtim. Bir defa doluyorum. beş zincirimin önünden girdim. iki, iki çıktım. Bir trabzan oluştu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Yine beş zincirimin önünden giriyorum. Yine iki, iki çıktım. Yine ikinci trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi son yaptığım trabzanımın önünden düğümledim. Bir defa doluyorum. Yine aynı beş zincirimizin altından girdik. iki, iki çıktım. beş tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. üç tane kirpikli trabzan yaptıktan sonra bir defa doluyorum. iki, iki çıktım. Birinci trabzan, ikinci, üçüncü, yine aynı beş zincirimizin üstüne yapıyoruz. Dördüncü, beşinci, altı, yedi. yedi tane trabzan yaptık. Yuvamızdan da bir sık iğne yapıyoruz. Böylece çiçeğimin ikinci dalı da oluşmuş oldu. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Geri döndüm yedi zincirimle kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. beş zincirimi yedi zincirimden sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çekip düz tarafını döndüm. Bir defa doladım. Zincirimin altından geçtim. iki, iki çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine son trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümleyelim. Bir defa doladım. Yeniden iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. Geri kalanı için yedi tane kirpiksiz trabzan yapıp devam ediyorum. Yine aynı beş zincirimize bir kez doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yaptık.
Hemen şöyle yuvadan da sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Çiçeğim oluştu. Şöyle göstereyim. üç dallı çiçeğimiz. Hemen diğer çiçeklerimi de yapacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında çiçeklerim bu şekilde olacak. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum.